Başka bir şüphe, derler ki bu insanlar, buralar eskiden İslam topraklarıydı derler. Buraya çok kısa bir şekilde değinmek istiyorum. Kardeşler, geçen hafta anlattım. Dedim ki buraların eskiden İslam toprakları olması buraları İslam toprakları yapmaz. Eğer bu kaideye göre hareket edersek o zaman Endülüs İslam devleti şu anda İspanya olmuş. Avrupa'nın göbeği. Veya şu andaki İran, değil mi? Bu insanlara sorsan desen ki İran nasıl bir ülke? Sen orada gidip camide namaz kılıyor musun desen diyecek ki yok, onların hepsi Şii, Rafizi, kafir derler sana. Ama sırf bu insanlar kendilerine Sünniyiz dedikleri için, Şafiiyiz, Hanefiyiz dedikleri için bunlar hepsine toptan İslam hükmü veriyorlar. Bu da dini anlamadıklarını gösteriyor. Ve ben size ne dedim? Dedim ki eskiden İslam toprakları çok genişti. Eğer bu kaideye göre hareket edersek Hindistan, bugün putperest, yine İran, Endülüs, yine İsrail, bugünkü İsrail, Filistin toprakları kafirlerin elinde. Afrika'da birçok bölge kafirlerin elinde. Yani bu mantıkla hareket edemezsin. Onun için burası İslam topraklarıydı. O zaman biz bunlara böyle davranırız demek saçma bir şey. Böyle bir şey olamaz diyebiliriz.